11. soru. Bakalım ne diyor 11. soruda? Kurum kuruluşlar iş aile çatışması yaşayan işçilere destek sağlayabilir. Genel ve olumlu bir ifade. Hatta nötr bile değil. Genel ve olumsuz değil mi? Kurum kuruluşlar diyor iş aile çatışması yaşayan işçilere destek sağlayabilirler. Genel ve olumlu. Tamam. Diyor ki Bursa'da sonra işçinin yaşadığı sıkıntıları tanımlayınca iş ve aile yüküne yardımcı olabilecek şeyleri yapabilirler. Bu da olumlu ve örneğe geçiyor değil mi? Bakın burada ne diyor bak, bu göndermeler de önemli. Yardımcı olacak yani şeyleri tanımlayabilirler diyor, uygulayabilirler. Tamam. Bunlar arasında şunlar, şunlar, şunlar vardır. Bursa'da grup, Ceyhan'da örnek. Harika oldu. O zaman Adana, Bursa, Ceyhan bağlantılı. Denizli kronik strese sebep olabilir. Bire olumsuz, özür dilerim hocam. Bir olumlu. Bir genel olumlu, iki olumlu ve sonra gruba geçti. Sonra örneğini verdi. Peki Denizli'deki kronik stres nereden geldi hocalarım? Bu olumsuz değil mi? Kişinin diyor çalışkan işte bunu etkiler, şunu etkiler ama ben ne güzel tatlı tatlı olumlu olumlu gidiyordum. Şimdi Denizli bir patladı gibi. Sonra devam ediyorum. Aile faydaları yardımcı olur, daha güzel kontrol sağlar. O zaman burası da olumlu olduğu için cevap oldu Denizli.